Selamünaleyküm gönlü güzellerim. Hayırlı sabahlarınız olsun. Elmas bacınızın YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ne ördünüz? Biz bugün yorgunuk. Ben yorgunum yani. Bez değil, bunlar değil.
Bizi bezdi. <laughs> Beziler yorgun.
<laughs> Ben çok yorgunum arkadaşlar. Kafam gözüm şiş. Yakınlaştırarken kafamı gözümü gösterdi.
Bir şey yok, bir şey yok.
Gözler şiş ama bu şişkinlikte, bu yorgunlukta gezme düşünüyor Elmas bacımız.
Selamünaleyküm dostlar. Eşimin kanalına hoş geldiniz. Elmas Hanım'la biz ne yapıyoruz?
Kahvaltı yapıyoruz.
Kahvaltı, kahvaltı sonu bizim kumayı da alacak, gezmeye gidecek.
<laughs>
Kuba mı?
Serkan'ın kumasını biliyorsunuzdur.
Nail.
Bilmeyenler için söyleyeyim.
Evet.
Nail bacanak.
Anne.
İlkay bacıma gezmeye gidecek. İlkay bacımın haberi yok. Ona sürpriz yapacak. Dün o bize yaptı. Bugün biz de ona yapacağız.
Evet dostlar, gidiyoruz.
Yarın okul açılacak. Okullar tatilken çocukları bir gün daha gezdirelim Derman ablam, o da olur dedi.
İnşallah, inşallah.
Çöreklerimizi falan derin dondurucuya halledelim. Benim bugün pek işim yok. Çocuklarım evi batırmamış. Zaten hani çocuklarım Ayhan'la Serkan.
Evet.
<laughs> İbrahim Efe'yi ben zaten götürdüydüm anneannesiyle.
Çocuk da biz.
Bugün annem bir yolculuk yapıyor arkadaşlar.
Hadi aç sen üstüne giy.
İstanbul'a gidiyorlar. Hasan'ı görüntülü aradım. Ömer bir görsen ön diye adama diyor ki sen bana ne diyorsun lan diyor. <laughs> Yo, koltuğun önünde bir tane var.
Şoföre diyormuş.
Çay da buz olmuş Serkan.
Yo, şoföre diyordu diye duydum ben. Şoförle dövüşüyormuş o. Lan diyor.
Arkadaşlar çöreğimizi ısıttık fırınımızda. Çok yorum yapanlar olmuş. Bu da börek. Canlar. Çok canımız istedi diyenler var. Ben yedim böğün.
Ne? Yok.
Dibine zara eyledim diller ya. Annem bir İstanbul'a gitti. Babam da Derman bacım bir de kahvaltı yapmış ama yazık yapamamış. İneklerin çişmesi patlamış. Donduydu. Onu da komşumuz aramış. Çişmenizden su geliyor. Cari gelin diye. Babam oraya gitmiş yazık yine.
Anne.
Çöreği dünyaya atlattık arkadaşlar. Türkan Sultan da bugün yolcu gittik. O da gidiyor. Herkes gitti.
Biz kaldık yine.
Yine koyun yerlisi olarak biz kaldık.
Bu da çeme kokusuz. Kokulu oldu mu bu adamın üstüne 3 gün çıkmıyor dostlar.
Esra.
Ama kokusuz olursa iyi.
Kahvaltımız bugün bu. Özel olarak bir şey yapmadım.
Ne yapacağım yeter. Allah'a şükür her şey var.
Ondan sonra bunu bulamayanlar da var sevgili takipçilerim.
Şuna koymuyor mu?
Gerçekten abartmanın alemi yok, koy bir şey yok onda. Tatlı şeysi o. Yani gerçekten insan neyi severse onu şeyder.
Sen de zeytin yiyin.
Kahvaltıda tüketir. Bizimkiler genelde tava işini seviyor ama ben bugün yapmadım. Börek çöreğine idare edelim dedim.
Tamam. Herhalde sen akşama kalkan soranın başında.
Serkancığım saat 3 gibi gidelim dediler. Onların ineğe tanası var ya.
2 2 yine 2.
Onun için.
Saat 1.
Anam yandım.
Sıcağımış. Demek ki çay soğuktu. Oo, ciğerim yandı ta. O zaman bize afiyet olsun canlar.
Keyfine ne oldu?
Biz kahvaltımızı, sinimizi, soframızı kaldıralım.
Bir saniye.
Çöreğimi yerleştirim. Büyük bir ihtimal bu vlogun devamı Aksaray'da gelir. Elmas bacınız güzel olan şeyleri size paylaşıp çekmeyi seviyor zaten. O zaman vlogumun devamında görüşürüz bacılar.
Görüşürüz.
Sevgili takipçilerim, bugün iki tane şalvar siparişim var. Onları şöyle kargoya vereceğim. Çocukları da görevlendirdim canlar. Bu Ümraniye İstanbul'a gidecek. Aliye Tepe ablamıza şöyle göstereyim. Bunu beğendi canlar. Instagram'dan göndermiş fotoğrafını. Ben de şöyle hemen kargomu hazırlayayım. Bugün Aksaray'a giderken Aksaray'ın PTT'sinden vereceğim inşallah. Bayağı olduydu ablamın siparişi vereli ama istediği şalvarı sade mor rengi istediydi. Onu da ben toptancımda bulamadım. Bulamadığım için Elmascığım şunu gönder o zaman diye fotoğraf göndermiş. Ben de şöyle ikisini paket yapacağım Aliye ablamıza. Hayırlı uğurlu olsun, güle güle. İnşallah eskisinin üzerinde. Kargomu da hazırlayayım. Yolda giderken mezarlığın hemen alt kısmında PTT var. Yolun üzerinde arkadaşlar Aksaray'da. O yüzden işim tam denk geldi bugün. Ama bugün günlerden ne? Postane kapalı mı acaba bilmiyorum. Neyse ben hazırlayayım. Olmazsa pazartesi gün gönderirim Gül ağacımızın postanesinden. Çünkü bu ablamızın siparişi bayağı uzun sürdü. Ben çok uzun sürünce gerçekten rahatsız oluyorum arkadaşlar. Benim işim hemen hallolacak. Ayhan sinimi soframı kaldırdı. İbrahim'in de oturduğumuz odaya bir süpürge tutuyor. Zaten temiz ama ekmek ufakları, kırıntılar falan dökülüyor. İster istemez sobadan karalar dökülüyor. Şöyle kargom hazır. Hemen siparişimi de hazırlayayım. Adresini yazayım canlar. Şurada ben burada hazırlıyorum. Postaneye gittiğim zaman hazır. Beklemiyorum. Verip çıkıyorum canlar. Güzel oldu yani bu şeyimiz. Bu arada sipariş vermek isterseniz Instagram hesabımın ismini değiştirdim sevgili takipçilerim. Bazı takipçilerim bulamıyor. Instagram hesabımın ismi de Elmas'ın Hayatı oldu. Hayatı Elmas'ın. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Instagram hesabımla şey aynı yani benim. Facebook hesabım diyecektim. YouTube hesabımla Instagram hesabım aynı. Ben adresini hazırlayayım canlar. Kargomu da giderken götüreyim. Serkan abi konuşayım, açıksa götüreyim. Bunu da halletmiş oldum. Şimdi biraz mutfağımı toparlayacağım. Çöreklerimi dolaba koyacağım. Üzerimi değiştirip yola çıkacağım inşallah. Görüşürüz. Serkancığım, ayakkabılarını mı giyiyorsun?
Efendim? Evet.
Serkan'a söyledim, bugün günlerden pazar olduğu için PTT kapalı, pazartesi gün gönder dedi. O yüzden kargolarımız pazartesi gün. Salçamızı da sattık. 5 kilo salça sattık Adana'ya. İstanbul muydu?
Adana değil İstanbul. Fatma abla.
Fatma Avcı ablamıza.
Soyadını bilmiyorum daha, bakmam lazım.
Bence öyleydi. Çünkü ben ona bayağı bir kargo gönderdim. İsmi öyle aklımda şu an. İbrahim sen bir kalk da bakalım üstüne. İbrahim de şöyle.
Hazır mı?
Manken gibi, manken gibi
Ben buradan yapabilirsek
Anne şimdi de ıslak mendil.
oğlum benim. Bizim ıslak mendilleri de biliyor musun? Şurada Aksaray'a gidecek kolilerimizin içinde ama hangi kartonun içinde bilmiyorum. O değil. Dursun kartonun içinde ben bulurum. Serkan da yeni ayakkabısını giyiyor. Köpek Zeytin onun şişini yırtmış <laughs> ayakkabısının içinde.
senin sayende.
Ama gülüyordun sonra niye geri sinirli moduna geçti?
Kızdım.
Niye kızdın?
Ayakkabım acıdı. Bot aldıydım sıfır.
He.
Onun içine giymiş.
Neyse canı sağ olsun bakalım ne yapalım.
Neyin canı sağ olsun?
Köpüşümüzün.
Hayır işte bile.
Aa, ablacığım sakın.
Yenisini alacaksın sana.
Ben.
He.
Ana, bana kim alacak? Ben botlarımı da yemişti attım çöpe.
Senin yüzünden. Sen çözmüşsün.
Fatma Gül'ün suçu ne? Değerli takipçilerim, ben üzerimi değiştirdim. Çöreklerimi derin dondurucuya bıraktım. Bulaşık makinemi boşalttım. Bulaşıklarımı tekrardan yıkadım. Çamaşırlarımı Ayhan'ım topladı. Soba kovalarımı da Ayhan'ım doldurdu. İbrahim de evime bir süpürge tuttu. El birliğiyle işimizi bitirdik. Serkan çarşıya gitti. Arabamı isteyen vardı. Satacağım herhalde. Ona bir bakayım gelim dedi.
Hangisi anne?
Bilmiyorum annem. Ondan sonra şimdi Derman bacım aradı. Hadi gelmiyor musunuz bacı diye. Şu an saat 2.30-3'e geliyor canlar. Biz yola doğru çıkalım bakalım.
Ya dur da fotoğrafını çekeyim.
Hadi bakalım. Değerli takipçilerim. Normalde bu oğlan kulağı duymuyor, çok riskli bir araç kullanıyor biliyor musun?
Valla duymuyor, kendi konuşamaz da bana.
Konuşamıyor. Acayip riskli bir araç kullanıyor. Geçen Gülaş'la tek geldik. Hiç sağa sola bakmıyor, öyle sürüyor. Biz şimdi Serkan geldi, bizi aldı canlar. Bacanağın o da.
Sonradan biliyorum.
Ben de sonradan fark ettim. Zeynep ablamın eşi. <clears throat> Serkancığım.
Merhaba tekrardan dostlar. Bindik biz gidiyoruz şu an. İşlemi alacağım. Toma var ya bizim.
Normalde biz çörek yaptığımızda ertesi gün bizim işler bitmezdi arkadaşlar. Temizliğiyle uğraşırdık. İbrahim Efe.
İbrahim bagajdan koltukları kaldırdı.
O da Ayaz Kerem'le oraya oturacak.
Evet.
Derman bacımla biz arkaya bineceğiz. Eniştemle eşim de önde gitsin. Ben normalde arkaya oturuyordum. Serkan dedi biraz sonra Nailgil'in orada inersin yanıma gel dedi. İyi hadi bakalım yanına geldim.
Aynen dostlar.
Özledin mi beni 2 gündür?
Evet. Avrat yoktu 2 gündür.
İki gündür ben Gülpınar'daydım. İbrahim Efe ile tatile ayrıldık. Annemle iyi vakit geçirdik canlar.
Anne, öyle nasıl oldu biliyor musun?
Annem.
Kalktım sabahına. Siz gitmişsiniz. Ev nasıl sessizdi vallahi. Sabahın kaçtı saate bakmadım.
İbrahim Efe biz fırına gittiğimizde erkendi canlar. Ben üzerine kapıyı kilitledim, anahtarı da yanına bıraktım. Saat 10'a kadar mı uyudun, 11'e kadar mı?
Anne, sen evden çıktın.
Şimdi biz Gülpınar'a doğru gidiyor. Gülaç'a girdik. Bugün bir değişiklik olsun. Kendimize bazen zaman ayırmak gerek. Akşam bir yazı okudum. İnsan fikriyle nasıl davranırsa o şekilde hayatı zaman ayırmış kendine. Nasıl yani derseniz şöyle okudum. Pek anlatamıyorum. Okurken anlıyorum aslında. Normalde mesela bir iş yapıyor ya sevgili takipçilerim. Ben bunu 3 saatte bitireceğim dediğimiz zaman onu 3 saatte bitiriyormuşsun. Ben bu işi mesela bugün akşama kadar zor bitiririm dersek Serkan, o şekilde düşündüğümüz için gerçekten o şekilde bitiyormuş. Ben bunu fark ettim. Ne zaman fark ettim canlar? Mesela eve ani bir misafir geliyor ya, yarın müsait misin sana geleceğim dediklerinde. Bir gün akşama kadar süren işimiz saat 1'e kadar bitiyor mesela, misafirin gelme saatine kadar. O zaman görüşürüz canlar.
Görüşürüz.
Arkadaşlar Derman bacımgilin evine doğru yaklaştık, geliyor. Yollarımız da çok güzel.
Evet.
Bizim yollarda
Buranın belediye başkanı süper çalışıyor.
taşlarına arkadaşlar taşları tutsun diye
Vallahi bak, ne yol var, ne şey var.
toprak döktüler diye üstüne. O da hep çamur olmuş Serkan'cığım bizim yolumuzda.
Ay ayaz bende.
Burada dönüyor.
Aynen.
Derman ne giymiş oğlum?
Benim ceketimin değişiğini giymiş o da. Geçen ben de giydiydim.
Oğlum kollarına hep şeyle <laughs> panduflu.
Evet, Ayşe ablamın hediyesi o bize. Ben onu bugün Aksaray'a götürüyorum canlar. Biraz kestireceğim uzun olduğu için.
Bugün pazar nerede bulacağım?
Terziyi.
He.
Esra mı?
Vallahi.
Ben de nasıl seviniyordum.
Çok korkunç.
Arkadaşlar Derman bacım bugün pek mi güzel olmuş.
Bunu az geri çekme oruçlu.
Yüzleri kırmızı kırmızı.
Valla bir şey falan sürmedim yüzlerime falan.
Vallahi geri çek. Oğlum geniş ora kocaman.
Yo, dün de kızarıyordu zaten.
He. Merhaba canlar, hepiniz hoş
Şurada
İşte şu şeye
geldiniz.
şey var uzun.
bas, bire bas, bire.
Sefalar getirdiniz Elmas bacımın kanalına.
Hayır işte kapının orada bak, ikiye bas.
Dünkü halimizden diyorum eser kalmadı.
Bire bak, ikiye bak.
2 2.
Valla Elmas bacım bize dürttü.
Önce öne bas, öndeki kırmızıya.
Hadi dedi toplanalım gidelim.
Şimdi bas.
Bizi kim çekecek?
2'ye. Ha.
Bize de değişiklik oluyor.
Çekelim mi?
Birazcık evimizi toparladık ama hala dağınık yerlerim var. Bıraktım çıktım canlar. Değişiklik her zaman iyi oluyor.
Aman.
İş bitmiyor zaten.
Her gün yapıyor yapıyor sanki iyi mi diyorlar, boş ver.
Dün de inanılmaz yorulmuşuz ama neşemiz yerinde canlar.
Aynen iyi oldu değil mi? Bizim için farklılık oldu.
Anne. Ne anlam?
Çekmiyor.
Her tarafımızdan telefon fışkırıyor.
Tamam o zaman. Aynen. Görüşürüz o zaman sevgili takipçilerimiz. Şöyle göstereyim. Bacanağıma verdim yine yerimi.
Görüşürüz arkadaşlar.
Onlar da kahverengili şeyli kombin yapmışlar.
Görüşürüz.
Kumacığım sen niye şey giyiyorsun ya?
Selamünaleyküm.
Şapkayı bir çıkar.
Grili.
Yaşlı herife döndürüyorsun kendini.
Alnımın çatında sil var, sil.
Kumamı almaya gidiyorum diyor Serkan Nail sana.
Şöyle.
Nail orası hava alsın, belki geçer
Sil çıkmış burada. Ne
Duyuyor musun?
Nail.
okutacak.
Ha, öyle dursun Nail.
Şey yok ya, olur öyle şeyler.
Aynen kuruyor, şey yapma.
Yani.
O zaman şöyle görüşürüz canlar.
Takıntı yapıyor Nail sevilenler.
Bunun yüzünden takıyorum zaten ben bunu.
Görüşürüz canlar.
Bir de şapka çıkarma.
Çocuklar.
Benim.
Çifte kumrular.
Saçlar daramadık, o zaman da yakışık oldu.
<laughs>
Dün de beraberlerdi onlar da bizim gibi, bugün de.
Darak yok.
Aynen. Bunlar da Haktan'dan yine bir şeyler aldılar, görüyorsunuz. Bizimkiler. Ben de girdim ama. Ne aldınız Derman Hanım?
Nail bu mu 200 TL diyor. Bir şeyler aldı.
200 mü?
Ha.
Hadi bakalım.
Yani.
Sıra Serkan'a geldi. Bugün kasaya Serkan'ı geçirdim. Ne oldu?
Nail şoklarda.
Yüzün sallandı Nail Usta. Haktan bayağı bir kalabalık bugün. Biraz sonra neler aldık şöyle sizlerle paylaşalım canlar. Arkadaşlar biz Efor'a geldik. Ailece bugün pazar olduğu için buralar çok kalabalık. Herkes ailesini alan gelmiş, alışveriş yapıyor. Diğer mağazalar da çok kalabalık. Ayaz'a ayakkabı alıyor babası. Ana, bacım da buradaymış. Ben de o seni görmem de Serkan'ın yanına gidiyordum.
Aynen buradayım. Ayaz ayakkabıyı aldık.
Neyi bekliyorsunuz ya?
Ne bileyim, ne bekliyorlar onlar?
Neyi bekliyorsunuz?
İbrahim'i.
Ha, yine mi masaja gitti? Ay hiç söz dinlemiyor bu İbrahim. Yo dedikçe he diyor. Yo dedikçe. Niye söz dinlenmiyor? Hı? Bak bu da çocuk. Babası hayır dediği zaman ne yapıyor? Yapmıyor. Biz İlkay bacıma geldik. Gelmeden de şöyle ekmeğimizi falan da alalım dedik. Burada fırında yokmuş. Marketten alacağız canlar. Dün çöreğimizi falan armağanımızı verdik. Şimdi dersiniz çörek yaptınız niye götürmediniz elmasçığım diye. Çöreğin yeri ayrı. Ekmeğin yeri ayrı canlar.
Evet kalbi güzellerim.
Şu el bezimi alayım.
Biz biraz gezdik.
Ah.
Bacı bacı.
<laughs> Ay.
<laughs> Ondan sonra İlkay bacıma geldik. Şimdi bu da yemek falan hazırlıyormuş.
Evet.
Kime niyet kime kısmet. Hani kimse kimsenin kısmetini yiyemez. İlkay bacıma da sürpriz yaptık.
Aynen. Hoş gelmişler, sefa gelmişler. Sürpriz yaptılar vallahi. Bana da iyi oldu arkadaşlar.
Vlogumun başında zaten izlersen görün İlkay bacıma bugün sürpriz yapacak diye vlogumun başında.
Aynen izlerim.
Gerçekten de çok güzel sürpriz oldu. Ablamı şaşırttık. Hiç, ama içine doğmuş. Nevşehir'den gelirken belki bir çay içmeye uğrarlardı. Çünkü yolun üzerinde Aksaray'da gidiyor.
Evet.
Gülpınar'a girmeden. Bir güzel videomun daha sonuna geldim. Bugün de böyle olsun. Pek bir iş yapmadım. Zaten işli vloglar pek izlenmiyor. Like'lar, beğeniler çok az. Yani emeğe karşı olmuyor gibi oluyor. Yani like gelmediği zaman. Dünkü vlogumuz o kadar dolu doluydu ki resmen emek kokuyordu.
İzlenmemiş değil mi o fazla?
Aynen, hem izlenmiyor hem de beğenisi çok az.
Ha.
Diğer videolara bakaraktan, hani başkalarının videolarına bakaraktan.
Acı şey ya hani onlar bizim yaşadığımızı yaşamıyor ya.
Belli olmuyor işte.
Bilemezler. Sadece görüp geçiyorlar hani. O an biz kaç saat mesela ilk başta bize çok keyifli geliyor.
Aynen.
Normalmiş gibi geliyor.
Sonra yoruluyorsunuz, beziyorsunuz.
Uzadıkça uzadıkça artık en son iki fırın daha olsa hani kaldıramayacak gibi oluyor insan.
Evet.
Yani onu ortadan kaldıramayacak gibi.
Derman ablam diyor, Elmas diyor o kadar iştahlı ve neşeliydin ki diyor. Sonra en son ablamınkinden Türkan yengeminki kaldı.
Modun düşük.
Modun düşüktü diyor. O kadar bacaklarım sızladı ki şimdi babam o yüzden aramış beni.
Evet.
İlkay ablamın vlogunda görebilirsiniz.
Vücut yorgun oldu mu ne yapacağım? Halsiz kalıyorum, moralim bozuluyor.
Yoruldun mu diye, yorgun mu, yorulmuşsun mu diye aradım diyor Yüksel babam.
Evet.
Babamla da konuştuk. İlkay bacım babamın yiyeceğini de koydu. Allah razı olsun.
Evet.
Derman ablam gibi Gülpınar'a indirince babamın balığını da verecek. İlkay bacım Murat eniştem kesesine bereket olsun. Allah'a emanet olun.
Afiyet olsun. Amin inşallah.
Allah daha çok versin.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın canlar.
Hoşça kalın, dostça kalın.
Allah'a emanet canlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bugün de böyle olsun.